Saygıdeğer Demir Çoker sayfasının değerli takipçilerine buradan selam olsun. Yani Atatürk Olimpiyat Stadı'ndan güya sezon finali vermiştik arkadaşlar. Biliyorsunuz lig bitti, maçlar bitti ama bu Demir Çoker hala futbol maçlarına gitmeye devam ediyor. Nasıl diyeceksiniz? Bugün Türkiye'mizin Ümit Milli Takımıydı değil mi Ali'cim?
Evet.
U21'e Ümit Milli Takım mı diyor yoksa Ümit Milli Takım ayrı mı, U21 ayrı mı?
Ümit Milli Takım diyebiliyorum ben, yanlış olmasın.
Ben de öyle biliyorum. Her neyse güzel bir maç olur umarım. Kamera arkasında da Ali'cim var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Sesi net gelmiyor olabilir arkadaşlar. Bende yaka mikrofonu var, onda yok. Türkiye Karadağ Stat Vlog videosuna hepiniz hoş geldiniz. Paranteze alarak Ümit Milli Takımımızın Karadağ ile oynayacağı maça hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, statta yerimizi aldık. Ali'cimiz de her zaman gibi bizimle dün mitinge gittik. Bugün de maçtayız. Nasıl keyifler Ali?
Vallahi heyecanlıyız. Güzel olacak bence.
Hayırlısı bakalım. Şimdi arkadaşlar Ümit Milli Takımımızın Karadağ karşısındaki ilk 11'de belli olmuş. Hemen sizler için okuyayım. Yani kadronun hepsini bilmiyorum ama bildiğim tanıdık isimler var. Kalede Deniz, biz tanıdıklarımızdan yola çıkıp öyle değerlendirelim bence. Emrecan Terzi biliyorsunuz Beşiktaş'ın sağ beki. Sol beki miydi sağ beki miydi çok iyi hatırlamıyorum ama her neyse. Beşiktaş'ta oynuyor arkadaşlar Serkan Emrecan Terzi de. Yiğit Efe Demir de. Karagümrük'te geçen yıl kiralık olarak forma giydi. Bu seneden itibaren de 2025-26 senesinden itibaren de Fenerbahçe'de yoluna devam edecek ama kiralanmazsa başka bir takıma. Onun dışında Eyüp Aydın. Eyüp Aydın sana bırakıyorum Ali.
Ya Eyüp Aydın kupadaki güzel golcüyle bir ön plana çıktı. O açıdan Galatasaray'ın öncelikle.
Kimin futbolcusu? Evet, o yüzden sana bırakıyorum. Sen Galatasaraylısın ya.
Evet.
Onun dışında Semih Kılıçsoy zaten söylemeye gerek yok. Beşiktaş'ın Wonderkid'i. Ama bu yıl gerçekten çok düştü. Performansıyla hayal kırıklığı yarattı. Immobile'den dolayı olduğunu ben düşünüyorum şahsen arkadaşlar. Ciro Immobile geldi. Semih biraz formayı unuttu gibi oldu. Onun dışında tanıdığım, bildiğim kimse yok diyebilirim. Evet. Anonslar da yapılıyor şu an zaten. Aynı zamanda Türkiye'mize yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Saldır Bozkurt, vur kır parçala, bu maçı da kazan. Öyle değil mi Ali'cim?
Aynen öyle.
Biliyorsunuz arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Ümit Milli Takımı Teknik Direktörü aynı zamanda da Fenerbahçe efsanesi olan Gökhan Gönül ile yollar ayrıldı. Onun yerine de Egemen Korkmaz Ümit Milli Takım Teknik Direktörlüğüne getirildi. Çok yanlış bir tercih olduğunu düşünüyorum. Gökhan Gönül ayrılmış olabilir ama yani başka adam mı kalmadı? Egemen Korkmaz'ı sen getiriyorsun yani. Çok enteresan, çok ilginç. Yani evet, kendisi Fenerbahçe'de iz bıraktı, gerçekten kötü değildi performans olarak ama arkadaşlar Bundan 1,5 yıl önce yani 2023-24 sezonunda Trabzonspor deplasmanındayız. 3-2 mağlup ettik biliyorsunuz Trabzonspor'u. Orada zaten ortalık karışmış. Asayişi sağlamak yerine bizim futbolcularımıza saldırdı. Özellikle İrfan Can Eğribayat'ı hedef aldı. O günden beri Egemen Korkmaz benim için bitti. Yani Fenerbahçe tarafında yani hiçbir değere kalmadı arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Böyle futbolculardan hayır gelmez. Hoca da olmaz bunlardan. Bakmayın. Yani sen bir hocasın. Futbolcu olsan anlarım fakat hocasın, bir olgunluğun olması lazım senin. Anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Artık futbolculuk döneminden yani işte çocuktun, artık yetişkin oldun. Felsefe o felsefe arkadaşlar. Ya futbolcu ve teknik direktörlük de öyle. Ama işte olgunlaşamayan olgunlaşamıyor, yetiştiremeyen kendini yetiştiremiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İyi insanlar da var, kötü insanlar da var. Çeşit çeşit insan var biliyorsunuz dünyada. Ali ile biz burada oturuyoruz, tamam mı? Loca tarafında da takipçilerimize rastladık ve şimdi locada oturan takipçilerime çeviriyorum kamerayı. İyi seyirler. İnşallah kazanırız. Sönmez bu şafaklarda yükselen saçak. Skor tahminin.
Skor tahmini 4-1 alırız.
Hadi inşallah. Skor tahminin.
4-0 Türkiye abi.
İnşallah ben de 4-0 düşünüyorum bu arada.
İnşallah.
Ümit Milli takımımızın kaptanı Semih Kılıçsoy'muş. Yeni öğrendim arkadaşlar. Zaten aralarında en çok bilinen Semih. O yüzden kaptan olsa gerek. Skor tahmini? Hadi inşallah. Alalım da gerisi boş. O Türkiye. Lay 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 lay. O Türkiye. Sesim az önce daha net geliyordur. Şu an biraz daha rüzgarla birlikte geliyor olabilir. Neden diye soracak olursanız yakın mikrofonun telefondan aparatını çıkardım. O yüzden arkadaşlar şu an yakın mikrofonu aktif değil. Vur lan.
Tehlike atak Türkiye'mizden, Ümit Milli takımımızdan. Haydi Türkiye! Haydi! Ali'cim bu arada video başında yapmamız gereken bir şeyi şu an yapıyoruz. Unuttuk biliyorsun. Bütün odağımız Türkiye Karadağ maçı oldu. Kurban Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki bayram arifesi. Yarın da bayram.
Evet.
4 günlük bir bayram süreci geçireceğiz. Tekrar ve tekrar Kurban Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Ulan kaçtır kaleciye takılıyoruz Ali'cim, yani artık bir atalım be. 38. dakika oldu. Olmaz böyle.
İlk yarı bitmeden bir gol olur. Net.
İnşallah, inşallah.
İkinci yarıda daha hızlı olacağını düşünüyorum oyunun.
Aynı zamanda arkadaşlar 38'de Kayseri'nin plakasıdır. Kayseri'den takip edenlere selamlarımızı yolluyoruz. Her şehre gönderiyoruz selam. Arkadaşlar göndermeye de devam edeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Vur, vur lan, vur, vur lan, vur. Ah be ulan. Devam ediyor, devam ediyor. Ah be. Pozisyon gibi pozisyon arkadaşlar be.
Ama derken
Artık atalım be. Hadi kaç tur yokluyoruz, atamıyoruz ya.
boyun fıtığı olacağım ha.
<laughs>
Çok eğik oturuyorum.
Öyle öyle, ben de öyle ya.
Kambur
İlk yarı bitti arkadaşlar. Golf beraber ve kavga çıktı.
Aha kavga.
Yedek kulübesindeki futbolcular da gerilimin olduğu noktaya doğru gitti arkadaşlar. Neyse en azından kısa sürede tatlıya bağlandı olay. İlk yarıyı değerlendirelim arkadaşlar biraz. Yani ilk yarıda çok eğlenceli, aksiyon dolu bir futbol yoktu şahsen. Tepkiler fena fazla bu arada.
Her neyse tekrardan kamerayı kendimize çevirdik arkadaşlar. Dediğim gibi ilk yarıda böyle aksiyon dolu bir futbol izleyemedik arkadaşlar. Eğlenceli olduğunu da çok söyleyemem. Ama pozisyonlarla dolu bir ilk yarı izlemiş olduk en azından. A milli takım temposunda olmasalar da yani en azından pozisyonlar yaratabiliyor Ümit milli takımımız. Ben öyle düşünüyorum. Sen ilk yarıyı nasıl değerlendirirsin Ali?
Ya ben ilk yarıyı şöyle, ya ilk 30 dakika sıkıcıydı gerçekten. Ama 35. dakikadan sonra bir yani oyuna şey geldi, bir nasıl diyeyim, bir heyecan vardı yani, bir artış gözüktü.
Evet.
Ben en azından bir gol bekliyordum 35. dakikadan sonra, net böyle 40'lı dakikalarda net bir gol bekliyordum ama yani golsüz bitti. Çok yakın pozisyonlar oldu. İkinci yarı yani net bir gol olur diye düşünüyorum ya. Daha yüksek skor farkı yani başta 4-1 diye düşünüyordum ama
Ben de 4-0 diye düşünüyordum.
ya o kadar gol çıkar mı sanmam ya, öyle gözükmüyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Ağzına sağlık Ali'cim. Yani arkadaşlar evet. Açıkçası böyle bir oyun beklemiyordum Ümit milli takımımızdan ama en azından daha iyi oynayan taraf biziz. Pozisyonlar bulan, ataklar bulan taraf da biziz. Yani hayırlısı bakalım ikinci yarıda neler olacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Fakat yani keşke bir A milli takım temposunda olsalar Ali'cim.
En azından ilk yarı bir gol olsaydı ben ikinci yarıda en az ya bir gol atsak ilk yarı 1-0 bitse ikinci yarı 3-0 4-0'a gideceğini düşünüyordum ama ya ikinci yarı max bence 2'yi görürüz gibi ya. Max 2 gol olur diye düşünüyorum.
Evet galiba ben de yavaştan senin düşündüğün gibi düşünmeye başlıyorum. Bu arada arkadan da Kadıköy Boğası sesi geliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar internette yeni meşhur olan değerli bir Fenerbahçe taraftarı kendisi. Yeah! İkinci yarıya geçelim bakalım. Hadi oğlum. Penaltı hocam. Hocam. Aa vermedi. Abi böyle bir şey yok ya. Daha ne yapsın ya?
Ben verdi sandım ya.
Ya ben de verdim ya.
Penaltı vermiş. Böyle gösterdi ya böyle be.
Evet evet. Ulan var ya. Olmaz ama ya. Gerçekten. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Mehmetçiğe de ayrıca selam olsun arkadaşlar. Gol be! Çok şükür be. Hele şükür be. Oh be! Son anda yakaladım. Gol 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 gol! Gol! İşte bu be. İşte bu be.
Beklediğimiz gol geldi.
Aynen öyle Ali'ciğim.
Kameralara poz da verdiler golden sonra futbolcularımız. Şükür be. Evet, dakika 82'de golü bulduk arkadaşlar. Güzel. Haydi bakalım. Kimin attığını da göremedik arkadaşlar. Öyle de şu an bir mevzu var. 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Her neyse kimin attığı önemli değil. Sonuç olarak attık mı attık. Çok şükür 1-0. Şut maalesef top ağlarımızda. Az siktir ya. Top ağlarımızda.
Golü göremedim biliyor musun?
Gördüm ben. Geniş açıda çektim arkadaşlar. Net olarak görememiş olabilirsiniz. Gol maalesef top ağlarımızda.
Yok.
1-1.
Ama dedim içime doğdu diye.
Evet, kayıt dışında dedin değil mi? Evet.
Evet, kayıt dışı dedim.
Doğru. Kayıt dışında içime doğdu dedin. Ya niye doğuyor? Niye doğuyor?
Vallahi hissettim dedim.
Senin yüzünden gol yedim.
İçime doğdu, kaydı aç dedim.
Ama olmaz ki Ali böyle. <laughs> Maalesef arkadaşlar şaka bir yana makara bir yana kötü oldu gerçekten.
Kötü.
Milli takımımız 1-0 öndeyken. Ya bir de denk geldi yani. Gol attık onlar attı yani. Son saniyelerde. Olmadı, yakışmadı ya. Harbiden çok gergin maç arkadaşlar. Bu ne ya? Sakatlana sakatlanana, kavga eden edene. Maç bitti arkadaşlar. Maç bitti. Türkiye 1, Karadağ 1. Evet arkadaşlar, maç 1-1 bitti. Biz de stadyumdan ayrıldık. Nasıl bir maçtı Ali? Çok değişik, garip bir maçtı aslında.
Ya gerçekten garipti. Kaos dolu bir maç oldu.
Evet.
Ya ben daha çok gol bekliyordum ama yani olmadı.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun yani ilk yarıdan dolayı diyorum ben. İlk yarı bir gol olsaydı ikinci yarı daha tempolu geçerdi diye düşünüyorum.
Doğru. Son dakikada yemeseydik gol iyiydi be.
İyiydi ama biraz da içime doğdu. O yani bomba oldu ya.
Kesinlikle ben de aynı düşünüyorum. Yani arkadaşlar çok acayip şeyler yoktu maçta ama kavga vardı ya, gerginlik vardı.
Ya çok söylenecek bir söz yoktu yani.
Gençliklerine veriyoruz.
Yani.
<laughs> Delikanlı bunlar arkadaşlar ya. Her neyse, kapanışı da çok uzatmayacağım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ve maç hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka ve mutlaka yorumlar kısmına yazın. Ve hype puan verin arkadaşlar, gerçekten videoları öne çıkartan bir sistem ayrıca. Hype puan da vermeyi unutmayın mutlaka arkadaşlar. Zaten abone olmayı da unutmayın cümlesini yani söylemeyeceğim sandınız değil mi? Abone olsunlar değil mi Ali? 15.000 olalım artık be.
Yani 15 bine çok az kaldı.
Yani like atmayı da unutmayın. Yorum yapın.
Kesinlikle.
Hype önemli. Yani daha çok öne çıkarır.
Kesinlikle.
Çünkü basit zaten. Sağa kaydıracaksın yorumu. Hype'a tıklayacaksın.
Bari Ali için like atın bu videoya ya. <laughs> Dikkat edin kendinize. Çok uzattık farkındayım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.